Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Emran. 10 abone size bir özel video gelecek. Tam 13 Mart'ta açıklanacak. Bakın. Size bir tane bir şey söylemek istiyorum. Evet. Bir yoruma bakalım. Yorumlarda hiçbir şey çıkmaz. Tamam. Bu arada bir şey dikkat edelim. Herkes yorumlarınıza baksın. Yorumlara. Çünkü size küfür edebilir videolarınıza. Bak benim hani Brawl Hasan diye şey var. O ilk yaptığım resimde şu oldu. Evet, buna girelim yorumlara. Evet, yorumlar yok. Bir şey dikkatli olun sadece. Dikkatli olmazsa sizin domuza küfür edebilir. Evet, Mobizen resim yapımı. Mobizen resim yapımı. Görelim. Evet, hemen. Evet, yorumlar yok. Tamam o zaman.
Bakın benim tıkladığım işaret görürsünüz.
İlk önce yapacağım.
Buradaki resmi nasıl
Videoda inşallah bir sıkıntı yok. Evet. Bir şimşek görürsem hemen şey yapalım. Evet, bir iki tamam. Tamam. Sadece bunda beğeni var. Alalım. Silelim. Evet, yeni inton. Aa, bu iddialar niye yapılmıyor? Evet, yeni intoma tekrar bakalım.
Think I'm perfect.
Hadi. Allah.
Hepsi burada uygulamasına özel fırsatları.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bütün yola baktım. Hiçbir şey yok. O yüzden bana 13 Mart'ta oyunlarınızı açıklayın. Görüşürüz. Bay bay bay.